Ben çocukluğumda biraz enteresan aslında bu spora başlayış hikayem. Çünkü astım hastasıydım ve evden dışarıya çıkamıyordum. İşte o zamanlar bizde Gazi İlkokulu vardı ee, ve okula bile ilk dönem gidememiştim böyle. Sonrasında tabii bu e, işte çok artık benim hayatımı etkilemeye başlayınca, Çanakkale'de de buna bir çözüm bulunamayınca biz İstanbul'a bazı işte testler yaptırmaya, farklı doktorlarla görüşmeye gittik. Çünkü gerçekten hani astım nefes aldırmıyordu. Ee, orada çıkan sonuçlara göre böyle çok e, yoğun bir alerjik astımım varmış ve tedaviye başlanıldı. Bu tedavi akabinde tabii ben okula artık devam edebilmeye başladım. İşte o zamanlar bizde Milli Piyango Anadolu Lisesi vardı. Şimdi ismi değişmiş bildiğim kadarıyla. Onun hazırlık sınıfındayken böyle bir okul gezisi sırasında Yelken Kulübü'nü ziyaret etmiştik. Orada böyle dalıp çıkan insanlar olduğunu gördüm. Çok merak ettim ne yapıyorlar. Yani batıyorlar ve bir süre sonra çıkıyorlar. Yani ne oluyor suyun altında diye. İşte sorduğumda su altı rugby'si oynuyorlar veya işte bir kızı gördüm böyle monopaletle yüzüyor. Deniz kızı gibi suyun içinde. O kadar ilgimi çekti ki ama ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yoktu.